Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası. Basamak kavramı en küçük ve en büyük değer bulma ile ilgili karşınızdayım. Test 3'ü beraber çözeceğiz. Sayfa 34 ve 35'te. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir karpuz ile bal kabağının ağırlıklarının toplamı 80 kilogramdır. Karpuz ve bal kabağının ağırlıkları iki basamaklı birer sayıdır. Buna göre karpuzun ağırlığının alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? O zaman şöyle diyelim. Karpuzun alacağı iki basamaklı değerse direkt 10 kilogram olabilir. Diğer kabak 70 kilo olabilir. Veya tam tersi karpuz 70 kilogram olabilir. Kabak 10 kilogram olabilir. O zaman karpuzun alacağı değerler direkt 10 kilogramla kaç kilogram arasındadır? 70 kilogram arasındadır. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. O zaman 10 olur, 11 olur. Nereye kadar? 70'e kadar olan sayılar olur. Yani benden istediği şey nedir? Terim sayısıdır. Neydi terim sayısı? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 70 eksi 10, 60 artı 1'den 61 tane ne yapar? Değer alır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. İkinci sorumuza geldim. Tabloda bir şirketin 2019 yılının ilk yarısına ait veriler yer almaktadır. AB ve BA iki basamaklı sayılar olduğuna göre şirketin gideri en fazla ne kadardır demiş. Şimdi bak. O zaman gelirden gideri çıkarırsan kar elde edersin. Yani AB eksi BA değer olarak nedir? 36. Buna göre ifadeyi çözümleyelim. AB 10 tane A artı B olarak yazdım. BA'yı da eksi 10B eksi A değer olarak 36. 10A'dan 1A'yı çıkarttım. 9 parantezinde A eksi B 36 ise A eksi B her tarafı 9'a böldüğümüzde ne gelir? 4 gelir. O zaman en fazla dediği için ifadeyi ne yapacağım? Direkt en büyük seçeceğim. Geliri 95, gideri de onun tam tersi olan 59 olarak seçerim. Yani 95'e 59 olarak ne yapabilirim? Seçebilirim. Diyor, ne diyor bize? Şirketin gideri en fazla kaçtır diyor. 59'dur. Gelirini sorsaydı geliri de 95'tir diyecektim ikinci sorumuzdan. Üçüncü sorumuza geldim. Bir okulda açılan dil sınıfında bulunan öğrencilerin 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanılarak yazılacak tüm iki basamaklı sayıları rakamları farklı olan numaralar verilerek bir sınıf listesi oluşturuluyor. Tamam. Buna göre listenin 5. sırasında bulunan öğrencinin numarası. O zaman sırayla yazmak gerekiyor. Onlarla başlayalım. 12 olur, 13 olur, 14 olur. Yani 1 ile yazabileceğim bütün sayıları yazdım. Daha sonra 2'yi başa alıyorum. 21 olur. Rakamlar farklı olduğu için 23 olur. 24 olur.
5. sırayı sorduğu için bakın buldum. 5. sırada 1, 2, 3, 4, 5. sırada kim varmış? 23. Daha ileriki aşamayı sorsaydı bu sefer 30'ları ve 40'ları da ne yapacaktım? Yazacaktım. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Zamanınızı almama adına çok uzatmıyorum. Dördüncü sorumuza geldim. Milli takımımızın oynadığı bir maçta 256 kişilik bir tribünün tamamı Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçeli taraflardan oluşturmuştur. Tamam. Takımların taraftar sayısı birbirinden farklıdır. Tamam. Buna göre bu tribünde en çok taraftarı bulunan takımın sayısı en azdır. En büyüğü en az kaçtır tarzında sormuş esasen. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Sayıları birbirine en yakın seçiyorduk. Direkt 256'yı ben yine bir önceki testlerimizdeki mantıkla 3'e bölüyorum. 8 kere 3 24, 1, 16, 3, 15, kalanım ne? 1. O zaman ortadaki sayım 85 olacak. Diğerini 86 seçersem bakın yine 85 olarak ifadeyi ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Fakat sayılar birbirinden neymiş? Farklıymış. O zaman şunu direkt değer olarak 1 azaltırken bunu ne yapıyorum? 1 artırıyorum. Bir önceki sorularımızdaki gibi. 87, 85 ve ne geldi? 84 olarak yazdım. Bu tribünde diyor en çok taraftar bulunan takımın taraftar sayısı nedir diyor? En azdır diyor. Yani en büyüğü en az kaçtır? Yani bize kimi soruyor? 87'yi soruyor. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Bakalım beraber ne diyor? Birinci sokak, 112. sokak, mahallenin sokaklarını belirtmek amacıyla sokak numaralarının yer aldığı şekildeki tabelalar hazırlanmıştır. Yukarıda ilk ve son tabelalar görülmektedir. Tabelaları birden 112'ye kadar numaralandırıldığı bilindiğine göre bu tabelaların numaralandırılmasında toplam kaç rakam kullanılmıştır? Tamam. Yani bir basamaklı, iki basamaklı ve üç basamaklı sayılara bak diyor. 1'den 9'a kadar 9 tane rakam var. 10'dan nereye gidiyorum? 99'a kadar 90 terim var. 2 basamaklı olduğu için 90 çarpı 2'den 180 tane de burada var. Direkt 100'den nereye kadar bu sefer? 112'ye kadar. Direkt burada da 13 tane terim var. Hemen siz şöyle yapıyorsunuz. 112'den 100'ü çıkarıyorsunuz. Hocam 12 tane terim var. Hayır. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 yaparsanız 101'den 112'ye kadar 12 tane terim vardır. 100'den buraya kadar 13 tane terim vardır. 13 çarpı 3'ten de burada da 39 tane neyimiz var? Direkt rakamımız var diyorum. Şimdi hemen ne yapacağım? Sayıları toparlayacağım. Direkt 9 artı 180 artı 39 ne yapıyor? 39, 9 daha 48, 180 daha 228 tane neyimiz vardır? Rakamımız vardır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz 5. sorumuzda.
Altıncı sorumuza geldim. AB artı CD 34'müş. Buna göre BA artı DC toplamının alacağı farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi önce bir yazalım. Rakamları farklı falan demiyor. Direkt ifade olarak rakamlar, sayılar ters döndüğü için sıfırı ne yapamazsın? Kullanamazsın. Çünkü AB 10 ise BA 0 1'e denk gelir. İki basamaklı sayı olmaz. O yüzden sıfırları kullanmayacağım. 11 ile başlıyorum. 11 12 olur. 11 özür dilerim 34 olması için 11'e 23 olarak yazarım. 12'ye 22 olarak yazarım. 13'e 21 olarak yazarım. Bakın birini artırırken birini artırıyorum. 14'e 20'yi yazamam çünkü sayı ters döndüğü için 0,4 olur. O zaman devam ediyorum. 15'e 19. Direkt 16'ya 18 ve 17'ye 17 olarak yazarım. Daha sonra sayılar ne yapar? Ters döner. Şimdi bunları ne yapacağım? Ters çevireceğim. Çünkü AB burada yazdığım sayı AB, şuradaki de CD'dir. Şimdi kimi yazacağım? BA ile DC'yi yazacağım ve toplam değerlerine bakacağım. BA dediğim sayıları yer değiştir. 11'e ne geldi? 32. 21'e 22. Ters çeviriyorum. 21'e değer olarak 31'e 12. Direkt yine bakın değerleri yer değiştiriyorum. 51'e direkt değer olarak 91. Yer değiştirdim. 61'e direkt 81 ve 71'e 71 olarak yazdım. Şu üçünden topladığımızda 43 değeri geliyor. Diğer üçünü toplarsam 142 değeri geliyor. Bunların bize farklı değerlerinin toplamını soruyor. Neyi toplayacağım ben? 143 ile 142 ile 43'ü toplayacağım. 142 artı 43 iki tane farklı değeri var. 185 olarak sorunun cevabı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Gayet güzel hazırlanmış bir soru. Evet, 7. sorumuza geldim. Tombala oynayan bir grup arkadaştan birinin kartı yukarıdaki gibidir. Buna göre torbadan çekilen sayı kaçtır? 1. Asal sayı değilmiş. Bakın yukarıdan da değerlendirebilirsiniz. Ben şıklardan gitmeyi tercih ediyorum. Sınavda sizin bir saniyenizin bile önemi var. Çekilen sayı kaçtır? Asal sayı değilmiş. Bir kere 29 asal sayı, 43 asal sayı ve 67 asal sayı. Çift sayı değildir. 18 çift sayı. Direkt D şıkkı çıktı. Hatta üçüncüyü yapmaya bile gerek kalmadı. Rakamlarının toplamı 9 değildir. Zaten 5'te 1'in toplamı nedir? 6'dır. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Hocam tombalayı niye vermişler? Ne önemi var? Yani tombaladaki sayıları belirleyip ona göre işlem yapacaktık. Ben daha pratik olsun diye şıklardan gitmeyi tercih ettim.
Tersten yazılışı kendisine eşit olan sayılara palindrom sayı denir. 989, 12.321 gibi böyle tersten yazımı kendisine eşit olan sayılardır. 5 basamaklı en küçük palindrom sayının rakamlarının toplamı. O zaman en küçük dediği için ortaya sıfırlar alıyorum ve 1'i yazdım. Rakamlarının toplamı 1, 0, 0, 0, 0 ve 1'in toplamı değerli arkadaşlar direkt 2'dir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Hemen bakalım. Rakamlarının çarpımı 36 olan sayılara sel sayıları denir. Evet, sınavda bununla ilgili bolca soru göreceksiniz. Yani deneme sınavlarında veya üniversite sınavında. <clears throat> Affedersiniz. Üniversite sınavında kesinlikle bir tane tanımlama yapıp onun üzerinden soru geliyor. 6, 3, 2, 1 sayılarının çarpımı değer olarak 36'ymış. Yani rakamlarını çarptık, yine 36 sayısını bulduk. Sel sayısıdır diyebiliriz. Buna göre 4 basamaklı en büyük sel sayısı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde ne yapılmış, nitelenmiş. Bir kere başında 6, 9 gibi sayılar olması gerekiyor. Şundan başlayalım. Direkt çarpımları 36 sel sayısıdır. Çarpımı 36 sel sayısıdır. 4911 daha büyüktür. Çarpımları 36 sel sayısıdır. 6600 daha büyüktür. 9 çarpı 4 36 çarpı 4 144 sel sayısı değildir. 9 çarpı 4 36 çarpı 1 çarpı 1. Bakın 9 4 1 1 çarpıldığı zaman 36'yı verir, sel sayısıdır ve 6611'den daha büyüktür. Dolayısıyla 9411 şıklarda verilen ifadeye göre nedir? En büyük sel sayısıdır diyebiliriz. Cevabımız E şıkkındadır. 10. sorumuza geldim. Osmanlı İmparatorluğu 1400-1600 yıllar arasında imzaladığı anlaşmalar kronolojik zaman olarak gösterilmiş. Yani şurası 1400'ler, 1500'ler veya 1500'ler, 1400'de 1500 olması gerekiyor. Başka zaten seçenek yok. Çünkü kronolojik sıralama veya ifadeler eşitse 1400'e 1400 belli bir kategoride veya 1500'e 1500 olarak yazabilirsiniz. 1400-1600 yılları arasında imzaladığı anlaşmalar kronolojik sıraya verilmiştir. Aynı semboller aynı rakamı, farklı semboller farklı rakamı nitelemektedir. O zaman şu kesinlikle kare 1400'lü yıllardadır. Üçgen 1500'lü yıllardadır.
Buna göre diyor kare, üçgen ve daire sembolleri verilmiştir. Dairenin kare ile üçgenin toplamı eşittir. O zaman daire 4 ile 5'in toplamından kesinlikle 9'dur. Şimdi artık her şeyi bulabilirsin. Direkt İstanbul Anlaşması 1479'da imzalanmış. Ferhat Paşa Anlaşması, direkt Ferhat Paşa'yı da F ile gösterelim. 1590'da imzalanmış. Kimi soruyor? Ferhat Paşa kaç yılında imzalanmıştır? Direkt 1590 diyorum. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Yine güzel hazırlanmış bir soru tipi. 11. sorumuza geldim. Bir ABC üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı 180 derecedir. Ta ilkokulda gösteriliyor, söyleniyor. Direkt ABC üçgeni için ABC açısı YX iki basamak sayısının derece olarak, BCA açısı X artı Y derece ve CAB açısı da XY derece olduğuna göre direkt ifadede BCA yani X artı Y'yi soruyor. Şimdi bak, ben önce şunları bir yazayım. XY birinci A açısı, YX ikincisi B açısı ve X artı Y de C açısı, toplamı neymiş? 180. Ben bunları çözümlerim arkadaş. Şurası 10x artı Y. İkincisi 10y artı X yazdım. Üçüncüsü X artı Y. Çözümledim. Ne geldi? 180. Bunları 10x, 11x, 12 tane X artı Y değer olarak 180 ise her tarafı 12'ye böldüm. X artı Y ne geldi? 15. Zaten bana sorduğu C açısı X artı Y değil mi? O da açısal olarak kaç derecedir? 15 derecededir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyorum 11. sorumuzda. 12. sorumuza geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 sayısını 9 ile çarptığımda 111 milyon 111 bin 111 sayısı, zor okudum, olarak nitelenmiş. Buna göre bu sayının 18 ile çarpımından elde edilen sayının rakamlarının toplamı kaçtır? Bak şimdi yazayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Şu ifadeyi ben şöyle yazsam 9 çarpı 2 olarak yazsam 18 ifadesini getirmiş olurum. Şuranın ben çarpımsal değerini biliyorum zaten. Ne o? Direkt 9 tane 1'in yan yana yazılmış hali. Peki ben bunları 2 ile çarparsam o zaman 9 tane 2'yi ne yaparım? Yan yana yazarım.
Yani 222 milyon 222 bin 222 oldu. Buna göre elde edilen sayının rakamlarının toplamı nedir diyor. Kaç tane 2 var? 9 tane 2 var. 9 çarpı 2'den ne geldi? İfademiz 18 olarak A şıkkında ifadenin değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyorum 12. sorumuzda. 13. sorumuza geldim. A, B, C birbirinden farklı rakamlardır. Tamam. Zaten çarpımları 6 olan 1, 2, 3 var arkadaşlar. Başka rakam yok. A, B ve C'nin çarpımı direkt 1, 2, 3 şeklinde yazılır. Direkt 1, 2, 3 yazılır. Tabi yerleri değişebilir bunların. İfade olarak yazılabilecek 3 basamaklı farklı tüm A, B, C sayılarının toplamı kaçtır? Önce yüzlerle yazalım. 123, 132. Sonra 200'lerle yazalım. 213, 231. Sonra 300'lerle yazalım. 312, 300 ne geldi? 21. Bunların neyini soruyor bize? Direkt toplamını soruyor. Şurası 255. Şuraya geldim. 4, 4, 444. Şuraya geldim. Direkt 633. Bunları direkt toplarsak şurada toplayalım. 633, 444 ve 255 ifadelerini ne yapıyorum? Topluyorum. 5, 9, 12, 4, 7, 12, 13, 6, 10, 12, 13. 1332 olarak cevabımızın nerede? A şıkkında ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz. Bir sonraki bölme ve bölünebilme konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.